QField'e bir giriş yaptıktan sonra şimdi ilk adımımız olan Q G I S üzerinden proje oluşturma işlem adımlarını beraber uygulamalı olarak göreceğiz. Burada bütün yapılan ayarları sıfırdan yapmak yerine arkadaşlar GitHub üzerinden ben bunları yükledim. Bütün bu ayarları kaydedip Q G I S üzerinden GitHub'a yükledim. Onu bilgisayarımıza nasıl çekeceğiz, nasıl yükleyeceğiz ve daha sonra kaydetmek istersek nereden kaydedeceğiz? Bu işlem adımlarını da tek tek göstereceğim. Bu halihazırdaki projemizdi. Yeniden sıfırdan bir yeni proje oluşturacağız. Onun için yeni bir sayfa açalım. İşlem adımlarımıza başlayalım arkadaşlar. Yeniden kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Projemize hızlıca geçiş sağlayalım. Öncelikle bir veri tabanımız var. İçerisinde verilerimiz, trafik levhalarımız ve çalışma alanımız var arkadaşlar. Bir kendime bir çalışma alanı oluşturdum. Farazi bir çalışma alanı. Bunu da nasıl normal bir alan verimiz ve nokta verimiz var arkadaşlar. Trafik levhalarımızı açtık. Siz de kendi bilgisayarınızda aynı şekilde oluşturmak isterseniz kolon adlarımız ve tiplerimiz burada arkadaşlar. Bu şekilde yeni bir veri oluşturabilirsiniz. Bu veriyi çok detaylı bir şey olmadığı için paylaşmadım. Siz de hızlıca oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kısmı geçiyorum. Oluşturmak isteyenler videoyu durdurup tabii ki oluşturabilir. Verilerimiz bu şekilde Q G I S ile açtık. İkinci bir adımımız bir eklenti indireceğiz arkadaşlar. S V G dosyalarının olduğu bir eklenti. Burada arama kısmına S V G yazdığınızda Q G I S Resource Sharing adında bir eklenti bulacaksınız arkadaşlar. Bu eklentiyi indiriyoruz ve o S V G bir önceki videoda tanıtım videosunda çektiğim ve orada gördüğünüz biraz önceki projemizde açtığımız bütün S V G'ler, bütün trafik levhalarının, levhalarının sembolleri bu eklentinin içerisinde bizim bilgisayarımıza dosya olarak indiriliyor. Bunu da bilgisayarımıza indirelim, bulunsun arkadaşlar. Burayı, bu eklentiyi de indirdikten sonra hemen web sitesi, web sitemi ziyaret edecek olursanız arkadaşlar burada yukarıda Q G I S sekmesine bastığınızda benim GitHub'daki Q G I S depoma erişim sağlayabileceksiniz ve burada hemen karşınıza trafik levhası nokta Q M L dosyası gelecek. Buna bastığınızda o projedeki bütün ayarlar, bütün semboloji ayarları, aklınıza gelebilecek bütün o yaptığım otomatik enlem boylam tarih ve benzeri yap, otomatik atılan işlemleri ve sembolojileri bu Q M L dosyasında bulabileceksiniz. Bunu kopyalıyoruz. Normal bildiğiniz bir kod satırları arkadaşlar bunlar.
Masa üstüne geliyorum. Notepad'i açtım. Buraya kopyalamıştık ve yapıştırdım. Kaydet dediğimde bunu masa üstüne kaydedelim. Trafik levhası. Bunun uzantısı da Q M L olacak arkadaşlar. Q M L text file değil, kayıt türümüz all types şeklinde olacak. Bunu da kaydet dediğimde gördüğünüz gibi direkt zaten Q M L olarak kaydettiğimizde sembolojisi de burada Q G I S'in Q M L'sine ait semboloji geldi. Türümüz Q G I S Layer Settings oldu arkadaşlar. Şimdi hızlıca Q G I S'imizi açalım. Trafik levhamıza geldik. Burada stil kısmı var. Load style diyoruz. Stil yükle diyoruz. Bütün özellikler fark ettiyseniz alanlar, sembolojiler, ayarlar, formlar, ilişkiler, aklınıza gelecek bütün özellikleri, şurada gördüğünüz bütün özellikleri bu dosyadan yüklemesini istiyoruz. üç noktaya bastık. Hemen trafik levhası geldi. Stili yükle dedim. Tamam'a bastığımda arkadaşlar artık gördüğünüz gibi bütün stillerimiz buraya gelmiş oldu. Hemen şuna bir basalım. Kodlarımız, stillerimiz geldi burada. Eğer siz de bilgisayarınızda bastınız ama bu stiller gelmedi, bir sıkıntı oluştu ya da değiştireceksiniz, başka stiller yapacaksınız. Dur değil de onun haricindeki başka bir S V G dosyası yapacaksınız arkadaşlar. Onun için de buna çift tıkladım. İşaretleyici S V G marker'ı seçiyorum. Şuradan aşağı geldiğimde arkadaşlar biraz önce indirdiğimiz eklenti burada Road Signs olarak geldi ve bütün S V G'ler burada. Benim eklediklerimin dışındaki bütün S V G'ler burada arkadaşlar. İstediğiniz S V G'leri, istediğiniz türleri, hız limitlerimiz. Ben otuz ile elliyi koydum. Belki sizin ihtiyacınız yüz on yüz otuzdur. Onlar da burada bulabilirsiniz. Ya farklı bir şey S V G eklemek isterseniz ya da bunlarda gelmeyecek herhangi bir problem oluştu. Buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Değiştirmeleri sağlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi tıkladığınızda hepsi geliyor. Bunu da buradan göstermiş olalım. Şimdi sembolojimizi oluşturduk. Diğer işlem adımlarımıza geçelim arkadaşlar. Sembolojimiz burada. Lejantımız, ana yol talihi. Buraya ne yazarsanız burada karşımıza bu çıkıyor. Qfield'de de karşımıza bunlar çıkacak. Ama biz değer olarak burada A B iki demişiz, B on dört otuz demişiz. Bu isimler nereden geliyor dersek biraz önce açtığım S V G Maker'daki alandan geliyor arkadaşlar. Oradaki ismi yine tekrar gelip gösterecek olursam arkadaşlar şöyle üstüne Basalım. Şurada B on dört otuz geldi arkadaşlar. Buna bastık. B on dört on beş. Ben bu isimlerle kodları oluşturdum. İstediğiniz gibi oluşturmak size kalmış. Ve bu kodlar haricinde eğer bir kod girilmezse bu kodların haricindeki diğer bütün değerler soru işareti olarak gelsin demişim. Kod giriniz diye de karşısında legend eklemişim arkadaşlar. Bu sizin oluşturacağınız projede projeye göre değişir ve değerimiz de kod olarak seçilmiş. Kod değerlerini bu şekilde yapmışız. Sembolojimizi oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bir eksik yok. Bu şekilde tamamladık. Alanlarımız buradaydı. Daha önce geldik ve diğer bütün adımların, otomatik yazdırmaların, domain oluşturmalarının yaptığımız sekmede attributes form arkadaşlar. Hepsini tek tek buradan yapacağız. Bütün burada yaptığım detayları tek hepsini göstereceğim. Koddan sıradan başlayalım. Fark et, hatırlarsanız stilimizi yükledik. Hiçbir şey yoktu. Stilimizi yüklediğimizde buraya hepsi otomatik geldi arkadaşlar. GitHub sayfamdan bunları indirebileceksiniz. Örnek olarak indirip bilgisayarınızda oynayarak değişik şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geçelim işlemlerimize. Koda geldik. Takma adımız buraya alias name. QField'de nasıl görünmesini istiyorsanız o şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya kod yazmışım. Buraya ne yazarsanız, mesela bunun adını değiştirelim. Trafik levhası isimleri diye farazi bir şey yapıyorum. Buna geldik. Sağ tıkladım. Öz nitelik tablosunu açtığımızda gördüğünüz gibi trafik levhası isimleri olarak geldi. Burada eğer ne yazarsanız o gelir ama baktığınızda burada kod olarak adımız var. Kolonumuzun adı bu ama takma adımız trafik levhası isimleri oldu. Ben yeniden bunu kod olarak değiştireyim. Bunun nasıl bir sonuca varacağını göstermek için örnek olarak değiştirmiştim. Widget type'ımız burada bizim için önemli olan kısım arkadaşlar. Burada domainlerimiz oluşturuyor. Hatırlarsanız çoktan seçmeli karşımıza QField'de arazide veri toplarken çoktan seçmeli bizlere soracağı soruları buraya giriyoruz. Değer haritası olarak burada birçok özellik var. Değer haritası olarak girdik arkadaşlar. Değerimiz A bir A ise sağ tehlikeli viraj demişiz. Bunların hepsini buraya tek tek elle ekliyoruz. Eğer fazladan eklemek istedikleriniz varsa buraya da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Değer haritamız, domainlerimiz değer haritasına göre geliyor. Değer haritası widget'ımız bize domainleri sağlayacaktır. Buradan istersek Silmemiz de mümkün. Domainlerimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Alt tarafta varsayılan olarak arkadaşlar, varsayılan demişim ki null gelsin. İlk nokta attığımızda karşımıza null gelsin arkadaşlar. Bunu istemişiz. Ve hemen hızlıca bunun da bir örneğini yapalım. Taze taze daha böyle akılda kalıcı olsun. Hemen nokta atalım diyoruz. Ve trafik levha isimleri kaldı burada. Hemen otomatik gördüğünüz gibi varsayılan olarak null geliyor ve onun haricindeki bütün domainlerimiz burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Orada yaptığımız işlem adımlarının sonucu bu şekilde karşımıza geliyor. Bunu da uygulamalı olarak gördük. Bu arada kodumuzu adını uygula dememişiz. O da öyle kalmış. Değer olarak veri tabanında bunu saklayacak ama karşımıza tanım olarak, takma ad olarak bunu getirecek arkadaşlar. Bu işlemimizi yaptık. Kodumuzu. Bu arada feed'i atladık. Onu neden atladık bilmiyorum. Hemen ona da geri dönmüş olalım. Feed'imizin widget'ı benzersiz değer, unique values olarak da duymuş olabiliriz arkadaşlar. Benzersiz değeri seçtik. Takma adımızı I D oluşturduk. Bu kolonumuzdaki ayarlarımız bu şekilde. Yine bir örnek üzerinden ilerleyelim. Canlı akabinde hemen örnekle görmek benim için daha faydalı oluyor. Öğrenmek için yaptığımız uygulamanın hemen peşinden bir uygulama yaptığımızda sahada gördüğüm zaman daha faydalı oluyor arkadaşlar. Kendi adıma söylüyorum. I D'mizi gördük. Burada otomatik bir değer verdi. Her hepsini boş seçiyorum. Tamam dedim. Öz nitelik tablosunu açtığımda arkadaşlar I D'miz otomatik üretiliyor. Kaydet diyelim. otuz dört adında bir I D verdi bana. Bunu da otomatik oluşturmuş olduk böylelikle. Ve değer girmediğimiz için, kod girmediğimiz için soru işaretimiz karşımıza geldi. Hızlıca bir diğer kolona geçiyorum. Güneş paneli. Benim bölgemde bazı levhalarda güneş panelleri de var. O yüzden aklıma böyle bir şey geldi. Güneş paneli var mı yok mu diye. Hem de oluşturduğumuz projemizde çeşit olsun, değişiklik olsun diye bunu da ekledim. Her yerde olmayabilir ama bir onay kutusu örneği olsun diye bunu da ekledim arkadaşlar. Widget türümüz onay kutusu şeklinde, işaretliyse var, işaretli değilse yok diyoruz. Ve burada true or false olarak gözüksün eklediğimizde ya da burada yazdığımız gibi gözüksün seçeneklerini buradan yapabiliyoruz. Onay kutumuzu yaptık. Aşağıda onun haricinde herhangi bir ayarımız yok. Enlem ve boylama geldik arkadaşlar. Widget type'ımız text edit. Bu standart. Standart demeyelim de genel diyelim. Burada önemli olan kısmımız varsayılanlar arkadaşlar. Enlemimize round, Bu şekilde bir komut yazmışız. Bu komutları, bu kodları nasıl yapabiliyoruz? Örnek olarak burada yandaki epsilon işaretine bastık. Arkadaşlar, round yuvarlamak demek. Bunu sık sık kullanıyoruz. Burada matematik olarak bastığınızda round örneklerimiz mevcut. iki dediğimiz zaman virgülden sonra iki haneye yuvarlıyor. Eğer virgül koymayıp hiçbir değer koymazsanız tam sayı olarak yuvarlıyor arkadaşlar. Böyle bir komutumuz var, kodumuz var. Round dedik. Parantez içerisinde dolar işareti ve y değerini virgül dört dediğimiz zaman burada bir ön izleme karşımıza çıkıyor. Virgülden sonra dört tane olacak şekilde enlemimizi buraya yazdır diyoruz arkadaşlar. Varsayılan değer olarak buraya yazdığımızda bizim karşımıza direkt noktayı atar atmaz sağ arazi üzerinden noktamızı attığımızda bunu otomatik olarak da yazdırıyor arkadaşlar. Aynısı da boylamda geçerli. Round x virgül dört dedik. Yine uygulamalı olarak zaten dikkatinizi çekmiştir. Yapalım yine. Bastığımızda arkadaşlar varsayılan olarak bunları bize atmış oldu. Enlem ve boylamımızı da gerçekleştirdik. Ve fotoğraflara geldik arkadaşlar. Görsele geldik. Bu form içerisindeki en karışık işlem bunda arkadaşlar. Karışık derken birden fazla ayarı var. Ama yapıldığı zaman da çok güzel, çok kullanışlı bir araç olacak. Bu da takmadığımızı yaptık. Widget type'ımızı ek olarak seçtik. Storage type'ımız select existing file olarak seçiyoruz. Store path as relative to project path diyoruz arkadaşlar. Storage mode dosya yolları, bunları seçiyoruz. Kaynağın yolunu gösterip göstermememizle ilgili bir onayımız var. Tamamını, dosyanın tamamını göster gibi ayarımız var. Bunları sizler de deneyerek aradaki farkları görebilirsiniz. Benim yaptığım projedeki ayarlar bu şekildeydi. Tipimiz resim, genişlik altı yüze dört yüz piksel olarak oluşturduk. Alt tarafta kısıtlar veya varsayılan başka bir ayarımız yok. Bu kısımda bu şekilde geldi. Ekleme tarihine geldik arkadaşlar. Ekleme tarihi, tarihimizin özelliklerine widget type'ımızda tarih ve saat olarak geldi. Kolon formatımız özel yapmışız. Yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye şeklinde. Yine aynı şekilde buraya yazmışız. Ve yine burada varsayılan olarak arkadaşlar dolar işareti ve now demişiz. Ön izleme şu anı bizler için gösteriyor. Yine buraya gelip buradan arattığınızda karşımıza tarih ve zaman olarak geldi arkadaşlar. Bu şekilde yazdığınız zaman bize varsayılan değerler olarak o anı atıyor arkadaşlar. Yine ufak bir örnek yapalım. Bastığımızda ekleme tarihi şu anki tarihi bize göstermiş oluyor.
Ekleme tarihimizi de oluşturduk ve son kolonumuz kayıt oluşturan kişi arkadaşlar. Yine düz text edit'i seçtik. Varsayılan olarak buraya QField username yazmışız arkadaşlar. Bunun burada bunu yazarak ne demek istediğimi aslında mobil uygulamayı anlattığımda diğer adımda mobil uygulama üzerinden projemizi indirdiğimizde orada bir ayar yapacağız. O yapacağımız ayara bunu yazacağız arkadaşlar. Q, Q F username olarak yazacağız. Yani değişkenleri yazacağız arkadaşlar. Buradaki değişken gibi örnek vermek gerekirse bu bilgisayara ben değişken olarak P C username Buğra'nın bilgisayar şeklinde yazmışım. Bu bilgisayardaki değişken adı bu arkadaşlar. P C username. Şimdi ben buraya geldiğimde Q F username şu anda Q F olarak geçiyor. Hemen yine bir nokta atalım. Kayıt oluşturan null geldi gördüğünüz gibi. Hemen geliyorum. Düzenlemeyi kapatayım, belki sıkıntı çıkarır. Burada Q F username. Buradaki değişkeni ben, ismimiz neydi? P C username. Hemen geliyorum. Buraya P C username. Ön izleme direkt buranın bilgisayarı geldi. Gördüğünüz gibi. Bu bilgisayardan ben düzenleme yaptığım zaman bu bilgisayarın değişkeni bu. Buğra'nın kayıt oluşturan otomatikman Buğra'nın bilgisayarı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt oluşturan kişi, yine durduralım. Kayıt oluşturan kişiyi ben buradaki değişkenlerden istediğim gibi otomatik yazdırabiliyorum arkadaşlar. Buğra'nın bilgisayarı P C username. Ben bunu QField, Q F onun kısaltmalarına göre yaptım. QField username diyeceğiz. Ve mobil uygulamamızda da değişkenler, değişken ayarları mevcut. Bu değişkenleri burada yaptığımız gibi QField üzerinde de bu ayarı yapabiliyoruz. Ben burada bu ismi verdim. Mobil uygulamada gidip aynı isimle bir değişken atacağım ve otomatik o değişkenin adı neyse orada nokta attığımda eğer kim atıyorsa o noktayı ve değişken oraya isim olarak ne yazdıysa otomatik o gelecek arkadaşlar. Bunu da yaptık. İşlem adımlarımız, trafik levhasındaki özelliklerimiz bitti sanıyorum. Unuttuğum bir şey umarım yoktur. Varsa unuttuğum bir şey veya aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmından GitHub üzerinden bana ulaşıp soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar. Ondan yana bir çekinceniz olmasın. Şimdi söylediğim gibi tamamını anlattığımı düşünüyorum. Ufak bir semboloji alanı işimiz var. Çalışma alanı. Şimdi trafik levhalarımızı oluşturduk.
Şimdi sıra geldi çalışma alanına. Bunda ufak bir semboloji yapacağız arkadaşlar. Böyle projem sade olmasın, biraz farklı renkler olsun diye bir çalışma alanı oluşturdum arkadaşlar. Buna da bir semboloji oluşturdum. Böyle belirgin, böyle dış kısmı boyayan bir şekilde. Hemen onu da göstereyim. Örnek olarak burada dursun. Kullanmak isteyen kullanabilir. Şimdi çalışmalarımızı seçtik. Katman sembolojisindeyiz. Tek sembol diyor arkadaşlar. Biz buradan evrilmiş poligonlar diyeceğiz. Dediğimiz anda fark ettiyseniz alanın dış kısmını boyadı. Yani tamamını aslında. Bu kısım haricindeki dünyadaki bütün yeri boyamış oldu arkadaşlar. Buna da ufak bir ayar çekeceğiz ve o QField tanıtım videosundaki şekli vereceğiz arkadaşlar. Bu alt kısımdaki Simple Fill'e bastım. Sembol katman türümüzü Shape Burst Fill seçtik. Bu şekilde oluşturdu. Rengimiz siyah olsun. İkinci rengimiz şeffaf yapacağız. Buradan Shading Style, Set Distance dedik. Şuraya yirmi yapalım ve şu arkadaşı da biraz arttıralım. Bu şekilde oldu. yirmi arttırdık. Daha böyle bir silik geldi. on sekiz yapmışız. beş yaptık. Daha az gölge. on yaptık. Biraz daha geldi. Bunu küçülttük. Böyle oldu. Artık zevkinize göre yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Buradan oynayarak istediğiniz şekilde gözünüze iyi gelecek şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Zevkler ve renkler projeleri daha güzellerini yapabilirsiniz. Daha güzel yaptıklarınızı da benimle paylaşabilirseniz ben de faydalanmış olurum memnuniyetle. Bunu yine siyaha çevirelim arkadaşlar. Bunu da yaptık. Projemizi sonuna gelmek üzereyiz. Q G I S üzerinden altına bir altlık harita koyalım. X Y Z Tiles'a geldim. OpenStreetMap koyalım. Uydumuzu da koyalım. Bulunsun. Buradaki görünür adlarını düzeltiyorum ki QField üzerinde de aynı şekilde gözüksün. Şu noktamızda dursun. QField'imizi attığımızda karşımıza görsün, çıksın. Oradan silme işlemlerini de yapabiliriz. Projemizin çoğunluğu tamamlanmış oldu arkadaşlar. Kaydediyorum. Öncelikle masa üstüne. Zaten başta açmıştık. Vardı. Oluşturmuştuk. Biz şimdi Y T adında YouTube olsun. Trafik levhası YouTube. Bu proje üzerinden ilerlemeye devam edeceğiz. Bakalım, kaydedelim arkadaşlar. Kaydettik. Bu da eskisiydi. Bir fark var mı? Açalım. Bakalım. Bir fark yok. Veri tabanımız aynı. Aynı veri üzerinden ilerliyoruz. Çünkü o yüzden burada noktamız çıkıyor. Biz yine eski verimize geçelim arkadaşlar. Q G I S projesi oluşturma işlem adımları bu kadardı. Neler yaptık? Kısaca bir özetlemek gerekirse. Trafik levhaları adında bir nokta verisi oluşturduk. Alanlarını ve türlerini gösterdim sizlere. Nasıl oluşturulacağını artık o ilk adım Q G I S'te Çalışmanın ilk adımlarından yeni bir veri tabanı ve nokta verisi, çizgi verisi veya alan verisi oluşturmak en temel ödevlerden diyebiliriz. Onun için onun yeniden oluşturmasını yapmadım. Bütün ayarlarını trafik levhasının içerisindeki oluşturduğum bütün ayarları sembolojisinden attributes formuna, hatta değişkenine kadar birçok ayarı kaydettik. GitHub sayfamdan indirdik ve yeniden stil olarak yükledik arkadaşlar. Hazır yeri gelmişken burada save style diyerek Q M L dosyası olarak kaydedebiliyorsunuz. Ben de aynı bu şekilde kaydetip GitHub sayfama yükledim. Bu işlem adımlarını yaptık. Formumuzdaki widget türlerimizi öğrendik. Domain yapmayı öğrendik. Otomatik enlem boylam yazdırmayı, değişken oluşturmayı öğrendik. Nasıl değişken oluşturuyor? QField üzerinde kim yapmış? Onun için önemli bir uygulama. Çalışma alanımızda alanın içini değil de dışını nasıl boyarız? Bununla ilgili ufak bir örnek yapmış olduk. Altlık haritalarımızı ekledik ve kaydettik. Son olarak da arkadaşlar QField Cloud eklentisini yükleyeceğiz. Projemizi QField'e, Cloud'a yükleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için de bir eklentimiz var. Eklentilere geldik. QField Sync eklentisini indiriyoruz arkadaşlar. Eklentiyi indirdiğimiz zaman burada bize tarayıcı kısmında QField Cloud adında bir yeni sekme geliyor arkadaşlar. Bu sekmeye yüklememizi yapacağız. Daha önce yüklediğim bir dosyam var. Onun yanına ikinci bir proje olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Burada My Project kısmına sağ tıkladım. Create New Project diyorum. Açık olan projeyi yüklememizi ya da yeni bir boş proje mi oluşturmamızı soruyor. Tamam dedik. Bu arada üye olduk buraya arkadaşlar. Üye olacağımız yeri de birazdan göstereceğim. Proje name'imiz trafik levhası alt çizgi Y, Y T dedik. Açıklama buraya yaparsak QField üzerinden açıklamaları görebiliyoruz. Böyle rastgele bir isim yazdık. Burada dosya konumunu, lokaldeki dosya konumunu yazıyor. Eğer böyle bir dosya konumu yok, yeniden oluşturacağız gibi bir uyarısı var. Tamam diyoruz. Create dedik. İşlemler sağlanıyor. Uploading project yükleniyor projemizde. Herhangi bir işlem gerektirmiyor dedi. Tamamdır. Yüklememiz gerçekleşti. QField Cloud'umuz arkadaşlar trafik levhası Y T şeklinde yeni projemiz geldi. Kapattım. Direkt buna tıklıyorum. Trafik levhamız direkt aynısı geldi arkadaşlar.
Q G I S üzerinde proje oluşturma ve bu projenin QField Cloud'a yüklenmesi işlem adımları bu kadardı arkadaşlar. Hemen hızlıca da QField Cloud'a nasıl üye oluyoruz? Üye olacağımız siteyi de aşağı açıklamalar kısmına koyarım. Oradan tıklayarak üye olabilir ve QField Cloud eklentisini indirdiğinizde de arkadaşlar otomatik zaten tıkladığınızda direkt size kullanıcı adı bir şifre soruyor. Hatta orada yeni bir üyelik oluştur diye buradan geliyor ve direkt tıklayıp gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine ben buradan size göstereyim açılacak sayfayı. QField Cloud yazdık. Qfield nokta cloud'a tıklıyorum arkadaşlar. Direkt buradan Register dediğimiz zaman arkadaşlar e-posta, kullanıcı adı, şifre, bunları girdikten sonra üye olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anki bendeki üyelik lokal çalışıyor. Para vermiyorum. Ücretsiz ve bu ücretsiz kısımda burada verilerinizi giriyorsunuz. Senkronize ederek ilerliyor bu işler arkadaşlar. Sağ tıklıyorsunuz. Senkronize project diyorsunuz. Bu şekilde eğer bir değişiklik varsa bunu veri tabanına QField Cloud'a senkronize ediyorsunuz. Bu işlem adımlarında bir sonraki adımda QField uygulamasını kullandıktan sonra, araziden veri topladıktan sonra senkronize edeceğiz. Buradaki verileri senkronize edeceğiz. Bunları işlemlerin adına tek tek yapacağım. Hatta yeri gelmişken biz şu veri de dahil tamamını şu anda QField Cloud'a yüklemiş olduk arkadaşlar. Yeni bir veri attığımızı varsayalım. Şu kısma geldim. Kodumuz yaya geçidi olsun. Resmimiz yok. Kayıt oluşturan boş geldi. Noktamızı attık. Kapattık arkadaşlar. Biraz önce senkronize proje dediğimizde boş gelmişti. Şu anda gördüğünüz gibi bizim lokaldeki GeoPackage'ımızda bir değişiklik var. Bunu veri tabanına yükleyeceğiz. Veri tabanıyla QField Cloud ile senkronize edeceğiz arkadaşlar. Perform Action dedik. Yapılan işlemleri gösteriyor bize. GeoPackage yüklendi. Tamam dedik. Veri tabanına bu verimiz de yüklenmiş oldu arkadaşlar. QField Cloud'a yüklenmiş oldu. Bundan sonraki adımda mobil uygulama üzerinden QField'i açıp değişken oluşturacağız. Projemizi indireceğiz. Resimlerimizi çekeceğiz. Araziden veri toplayacağız. Onu senkronize edeceğiz. O işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarımıza gelip yine buradan senkronize diyeceğiz. Biraz önceki gibi lokalden QField Cloud'a değil de QField Cloud'dan lokale çekeceğiz. Oradaki verileri de buraya yüklemiş olacağız arkadaşlar. Bu ücretsiz kısmı ve bunun aylık belli bir ücret karşılığında size PostgreSQL üzerinden, Postgres üzerinden dinamik olarak, canlı olarak çalışmanızı sağlayan, buradan yüklediğiniz veriyi direkt veri tabanına atan, yani o işlemleri, sahada yapılan işlemleri burada anlık olarak görebildiğiniz bir üyelik satın alabiliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde onunla ilgili de örnek bir çalışma yapabilirim ve bunun için de tabii Postgre veri tabanı olacak ve dışarıya açık olacak, statik I P'li bir bilgisayarınızdan onu dışarıya açacaksınız veya DigitalOcean gibi sunuculardan sunucu kiralayarak, PostgreSQL kiralayarak oralara PostGIS'i kurup bu verilerinizi o PostGIS üzerinden yayınlamayı sağlamanız gerekiyor. Bir sunucu kiralayacaksınız Google Cloud'dan ya da DigitalOcean'dan ve bir de buradan üyelik alacaksınız Postgres'le çalışabilmeniz için. İki üyelik gerekiyor canlı da çalışabilmeniz için. Ama biz şimdilik burada ücretsiz kısmının örneklerini yapıyoruz arkadaşlar. O ücret kısmını da QField üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Şurada şu en altta pricing kısmına geldik. Community dediği, biz bunu kullanıyoruz. Sınırsız projemiz var. Dosya tabanlı projeleri kullanıyoruz. Yani senkronize ederek çalıştırıyoruz. Pro aylık on iki euroya söylediğim gibi PostGIS üzerinden yararlanabiliyoruz. Diğer kurumlar için de birden fazla kullanıcılar falan oluşur. Buradan farklı farklı özellikler mevcut. Hatta şu anda beta'da ücretsiz olarak deneyebildiğiniz görüntülenebiliyor. Şu anda benim üyeliğimde de Pro aktif diye hatırlıyorum. Ama ayrıca dediğim gibi bir de PostGIS olan bir sunucu kiralayıp kurulumunu yapmamız gerekiyor. İlk adımımız bu kadardı. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım bildiklerimi, yapmak istediklerimi. Arkadaşlar, bir eksik bir şey atladıysam eğer ya da aklınızda başka bir soru varsa yorumlardan rahatlıkla yazabilirsiniz. Mutlaka size dönerim. Herhangi bir çekinceniz olmasın bununla ilgili arkadaşlar. İlk adımımızı gerçekleştirdik. Artık araziden veri toplama işlemimiz kaldı. İkinci adımda mobil uygulama üzerinden QField kurulumu ve birkaç ayar ile arazi üzerinden, arazi üzerinden veri toplamayı ve senkronize etme işlem adımlarını beraber aynı bu videoda olduğu gibi uygulamalı olarak göreceğiz arkadaşlar. Sabırla beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.